Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cadılar Bayramı güncellemesine hazırlanacağız. Biliyorsunuz ki Cadılar Bayramı güncellemesine çok az kaldı. Bu ara hazır. Neyse. E, Cadılar Bayramı güncellemesine çok az kaldı. O yüzden e, yani böyle hazırlık yapıyoruz. A, yani eskiden böyle e, daha çok hazırlık için video yapıyordum da şimdi daha çok yapasım geldi. Ve ayrıca video fikri de bulamıyordum. O yüzden bu da iyi oldu. O zaman videomuza geçelim. Şimdi ilk önce e, avatar yapmakla başlayalım. Dur, ten rengini falan yapayım. Yüzüm zaten benim kendi yüzüm, biliyorsunuz. Neydi ya? Nerede o yüz? Heh, bu. Şimdi e, saçım. Saçım da bence bu ya. Ya da bu da olabilir. Bilmiyorum. Şu saçı da artık arada sırada kullanmak istiyorum. Neyse. Hmm, üst olarak ne koyab ne kullanabiliriz? Bilmiyorum yani. Hmm. Ya şurada Cadılar Bayramı falan böyle Care Bears falan ayırsalar, şöyle hani köşelerinde şeyler var ya, onlara göre ayırsalar çok iyi olur da. Aslında bu olabilir. Yani Cadılar Bayramı güncellemesine uygun bir şeydi. Bir de. Evet. Hmm, bu olacak herhalde. Bilmiyorum ki. Durun bir bakalım. Ay. Şuralarda bir Cadılar Bayramı üstü vardı. Nerede o? Bunlar değil. Aa, şey yapmayı unuttum. Neyse, onu da şimdi yaparız. Az önce buralarda Cadılar Bayramı üstleri vardı mı? Gördük az önce. Aa, bunu bunu giyeceğim. Bunu ben çok seviyorum. Alt olarak şunu giyinebilirim de. Üstümle uyumlu olsun istiyorum. Ee, ne giyinebiliriz? Şimdi ya neden böyle oluyor ki? Üstü seçebiliyorum, altı seçemiyorum. Böyle ortada kalıyorum yani. Bence Cadılar... Abi bunun üstüydü ama takım giymeyeceğim ya. Hmm, nerede? Şunlar da var. Bunu da giyinebilirim de. Ya şuraya bir ceket falan ekleseniz yani. Üstüne üst giyme falan öyle. Bazı oyunlar var ya X D R P'de falan. Ondan. Ee, Ne giyinebiliriz? Ha. Şu uf. Ortada kaldım şimdi. Neyse az önceki üstü giyineyim bari. Şimdi onu mu bulamayacağız? Heh. Evet. Bu olacak galiba. Dur ya, hiç altlara bakmadık. Yok, bu değil. Bu belki. Yani. Cadılar Bayramı. Heh, tamam, buradalarmış. Ay bu ne be? Bunlar yılbaşı. Yılbaşı da keşke hemen gelse ya. Yılbaşını ben çok seviyorum. Bu arada benim en sevdiğim güncelleme Ay Yeni Yılı. Ve başladığım gün, e, güncelleme de o. Bilmiyorum yani. Şu falan olur. Bu olsun ya. Hep bunu kullanıyorum zaten. Aa, ben yan şapkayı alacağım bir de. Şunu giyeyim kafama. Ama durun, saçımı şey yapmam lazım. Evet, saçım olmadı bu. Şu turuncu saç nasıl? Aa, turuncu saç. Bir de bal kabağı falan ya. Olur aslında bu. Gözlüğüm tabii ki de bu. Ee, şimdi çanta. Da. Şöyle bir çanta var. Çanta takmayacağım. Şunu takacağım. Yani. Ya da şunu. Şunu takayım. Ayakkabılar nerede? Heh, buradalarmış. Hı. Şimdi Cadılar Bayramı ayakkabısı nerede ya? Ya benim kıyafetlerim çok kötü. Neyse, şunu giyiniyorum. Yani bence oldu gibi. Durun. Eldiven. Ee, şunlar var da onları giymem. Ay. Yok ya. Tamam, eldiven giymeyeceğim. Ya da şunu giyineyim. Durun. Nerede o? Heh. Ya da giymeyeceğim, boş ver. Ha. Ee, neyin yerine giysem şunu. Bayağıdır da kullanmıyorum o avatarı zaten. Her neyse. Şimdi ev. Ev yapalım. Evin şekli böyle kalabilir. Ee, bence evin şunu çıkartacağım.
Heh. Çıkarttım. Bir de şunları koyayım ya. Şey geçti ya. Oho, kaç gün oldu <laughs> geçeli. Neyse. Başka onunla ilgili bir şey kalmadı değil mi? Bayağıdır da evi düzenlemiyorum da. Neyse. Cadılar Bayramı konseptini nerede bulacağız? Bakın üstlere de böyle bir şey gelebilir mesela. Böyle ayrı ayrı şey yapabilirler. Durun. Aa, aklıma bir şey geldi. Gece lambası. Evet. Ama bundan başka yok mu? Ana. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şimdi şunun yataklarını değiştirelim. Evet. Hmm, bunu koyalım. Halımız var şöyle bir tane. Şuraya koyalım. Durun, yatak. Yatak lazım. Yatak hangisi oluyor? Ha, yatağı koyduk doğru. Orada. Şimdi duş. Duşu da değiştirdik. Şunları da değiştirelim. Nerede? Heh, oradaymış. Şimdi şu şurada bir yeşil daha yer var ya. Oraya arkadaşlar pet geliyor. O yüzden öyle yapmışlar. Bence çok da mantıklı yani. Tek tek böyle çıkıp bakıp durup durup durmayacağız yani. Ben onu eskiden ne olduğunu merak ediyorum. Bu ara kulağınız biraz gitmiş olabilir. Neyse. Şimdi durun. Şunu koyalım. Daha nereye? Açıl susam açıl. Heh. Ya böyle Cadılar Bayramı eşyaları alamadım ki ben fazla. Durun şöyle yapalım. Hı. Oldu gibi. Evet, o lamba olmaz artık. Ş- şunu koyalım. Bu arada ben duvar kağıdını falan da değiştiririm ya. Evet, bunu da koyalım.
Hadi açıl. Şuraya bence pencere koyabiliriz. Evet. Çünkü burası böyle çok boş kaldı. Evet, artık daha güzel. Şunu nereye koyabiliriz ki? Şunu da şöyle şuraya koyalım. Hadi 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 hadi. Heh. Durun ya, bunu ben şey yapmamış mıyım? Yo, yapmışım da. Neden böyle oldu ki? Bir de doğru düzgün de oynayamıyorum yani sesim gelmesi için. Mikrofona doğru yöneliyorum böyle. Evet. Aa durun canavarlar. Aa bunu koyabiliriz bir yere. Bir yere koyalım bunu. E, sonuçta yani e, onunla da ilgili. Ay. Oha. Ha iki tane olacak zannettim bir anda. Tamam, bunu da koyduk. Başka onun gibi şeyler olabilir mi yani? Ya böyle sadece bakmayacağız o Cadılar Bayramı içerisinden. Çünkü buradan da bazen e, Cadılar Bayramı'na yakın şeyler oluyor. Hello Kitty. Aa, aa benim Hello Kitty koltuğum mu var? Ana daha yeni öğrendim. Neyse. Nasıl aldıysam artık. Hmm, bunu da tabii neyse. Meyd Aa, meydan okumalar. Bak belki buradan güzel bir şey çıkabilir. Hiç güzel şey çıkmadı. Neyse. Aa survival. Survival e, bence alakalı yani. Buna da alakalı değil diyene de ne diyeyim ben. Şimdi yer bulacağız buna. Neyse. Şuraya koydum işte. Evet. Bence şöyle kocaman arabayı koyamayacağız. Yani başka bir şey kalmadı. Yoksa evin düzeni kötü olur. Okyanus Olympus'ta. Aha. Me- meslekler. Uf neden?
Ar- Aa, Harikalar Diyarı. Da. Neyse boş verin. Biz Cadılar Bayramı'ndan devam edelim. Evet. Bunun içinden şeyler çıkıyordu. Yarasalar. Şuraya koyacağım. Durun ya, ben kendimi offline yapıp geleyim. Zaten offline'mişim. Boş verin. İşte benim böyle unutkanlıklarım var. Durun. Ha, zaten ar- arkada şey olmuyormuş. Tamam. Şunu kaldırayım. Allah. Ay durun. <laughs> Açıl açıl açıl. Evet. Şimdi e, şey yapma zamanı. Neydi duvarlar? Arkadaşlar duvarlar şu yapı kısmında. Aa dur sen şömine. Aa şöminelerin varlığını unutmuşuz. Neyse. Ee, arkadaşlar şöyle yapıda e, normalde duvar kağıtları ama böyle olunca olmuyor. Böyle olunca oluyor. Bakın. Yoksa normalde olmuyor. Evet. Şimdi Cadılar Bayramı ile ilgili. Şöyle birazcık bakalım. Aa, bunlar var mı? Ana arkadaşlar bunları alın. Bence yani almak istiyorsanız. Evet. Şimdi. Hmm. Şu an aa. Aa bu güzel gibi ama Cadılar Bayramı'yla ilgili değil işte. Sıkıntı orada. Ay. Neydi ya benim o eski şeyim? Eski duvar kağıdım hangisiydi ya? Unuttum. Eski duvar kağıdı. Şu muydu? Neyse bu değilse de artık bu. Ee, evet bence ev oldu gibi. Bakın böyle yarasalar çıkıyor içinden. Tamam. Oldu gibi yani.
Aa durun, dışını yapalım. Ay. Dışını unutuyorduk. Bence bu ağaç kalabilir. Ama durun, daha ürkütücü bir ağaç yok mu? Aa, bu ağaç gitmemiş mi? Bu zaten ne zaman gider ki? Yani herkes de görüyorum. Mhm, şimdi bir Cadılar Bayramı kağıdı bulamadık. Aa. Aa. Durun. Durun ya. Ana durun. Oha. Ya da neyse. Şunları düzenleyelim biz en iyisi. Şimdi telefon çaldı, ona gittim. Şunu bir koyalım. Evet. Oyuncaklar. Ha. <laughs> Sanki çok düşünüyormuşum gibi şey yapıyorum ya bir de. Bu arada bir şey diyeceğim. Bu hani aynı anda koyma bug'ı var ya. Onu başka bir e, şey. Mesela ben şu yumurtayı bir de şu hediyeleri koymak istiyorum diyelim. Durun şöyle göstereyim. Şunu ve şu hediyeleri koymak istiyorum diyelim mi ya mesela. Bakın yetişmiyor. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Şuradaki büyütme tuşuna basıp da yapabilirsiniz. Bakın. Böyle daha şey oldu. Mesela böyle. Ama tabii ki de bunu koymayacağım. Ee, bahçe. Aa, benim böyle çiçeğim mi vardı? Evet. Şimdi. Ben bir ara evimi full kökten şeklini değiştireceğim ya. Ne bileyim. Video bulamıyorum. E bu bende var. Benden neden iki bin T L istiyor ki? Ay para istiyor ki. Bakın. Oha bak. Bende beş tane var. Ama benden iki bin T L istiyor. Para istiyor. Neyse. Bence onlar kalabilirdi. Zaten hiçbir şey bulamıyorum. Ee, neydi? Böyle bu. Ee, neden koyamıyorum? Admin o bug'ı düzelttin mi? Yo, gerçi az önce yaptık. Allah Allah.
Ana bak düzel- düzeltmişler mi? Hadi ya. Neyse ben bunu yapıp geleyim. Sonunda yaptım. Ee, şunları bir koyalım. Şöyle. Heh. Evet. Şunu şöyle mi koysak? Şöyle koyalım. Aa ama durun. Evin şu şey beğenme falan şeyi var ya, ona geliyor. O yüzden birazcık öne koyalım. Daha çok da öne oldu bu sefer de. Neyse bir şey olmaz. Evet. Böyle oldu gibi. Bakalım. Evet. Böyle. Şimdi araçta. Aa araç şöyle süpürgem var. Ay buna ne oluyor? Bu çarpılıyor. Neyse bu çarpılıyor biraz. Ama güzel yani. Bakın bu o evi almış. Ee, şimdi şimdi ise daha ne yapacaktık ki? Daha bir şey yapmayacaktık galiba. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenirsiniz. Beğenirseniz de ee, şey beğenin yani. Beğen tuşuna alttan altta beğen tuşuna basın. Eğer ben videomu beğenmediyseniz de videomu e, dislike atmayı unutmayın. En azından keşfete düşer. Her neyse, abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.